Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili gençler, sizleri sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Evet, bugünkü dersimize başlıyoruz hemen. Bugünkü dersimizde geçen dersimizde işlediğimiz mutlak değerle ilgili soru çözmeye devam ediyoruz. Evet, sorumuzu hemen okuyoruz. Eşitliğinde x eşittir dört olduğuna göre y'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? X gördüğümüz yere ne yazıyorduk? dört yazıyorduk. Evet, madem ki x dört olduğuna göre diyor, o zaman dört yazıyoruz. dörtten altı çıkarsa eksi iki, dört eksi y artı dört iki daha altı eşittir on. Şurası iki artı, evet, dört eksi y, mutlak değer dört eksi y. Şimdi sevgili gençler, ben burada bir kuralı, mantığını anlatarak kavratmaya çalışayım. beş eksi üç kaça eşit? iki eşit. üç eksi beş kaça eşit? üçten beş çıkarsa eksi iki eksi iki mutlak değeri iki. O zaman beş eksi üç de iki eşit. Çünkü beş eksi üç ikidir. ikinin mutlak değeri iki. üç eksi beş eksi ikidir. Eksi iki mutlak değeri iki. beş eksi üç de iki eşittir. üç eksi beş de iki eşittir. O zaman mutlak değerde mutlak değerde çıkarma işlemi varsa terimlerin yerini ne yapabiliyoruz? Değiştirebiliyoruz. Normal halde yapamayız bunu. Yani beş eksi üç eşittir iki, üç eksi beş eşittir eksi iki. Yani dolayısıyla normal haliyle beş eksi üç ile üç eksi beş birbirine eşit değil. Değişme özelliği yok. Ama mutlak değerli olunca birbirine eşit olur. Toplamada biliyorsunuz değişme özelliği vardır. O zaman biz burada dört eksi y, y eksi dört diye yazabiliriz. Artı altı eşittir on. Yeri gelmişken şunu da belirtelim. Eksi iki kaça eşittir? ikiye. iki kaça eşittir? ikiye. O zaman evet, şurada yazalım. Eksi x eşittir x'e. Mutlak değer eksi x, mutlak değer x eşittir. Mutlak değer eksi iki, mutlak değer ikiye nasıl ki eşitse o zaman biz değerlendirmelerimizi yaparken, sorularımızı çözerken daha basit bir görünüme sahip olması için mutlak değer eksi x yerine mutlak değer x yazabiliriz. iki, altı daha sekiz, sekizi diğer tarafa attık.
Evet, iki. Dolayısıyla geçmiş sorularımızdan çok iyi biliyoruz. Y eksi dördün iki eşit olabilmesi için y eksi dört mutlak değer y eksi dördün iki eşit olabilmesi için ya ikiye eşit olması lazım ya da eksi ikiye. Y eşittir altı, y eşittir iki. Y'nin alabileceği değerler toplamını sormuş. altı, iki daha sekiz. O zaman cevabımız Edirne. Eşitliğini sağlayan A değerlerinin toplamı kaçtır demiş. Bakın şurada bir büyük mutlak değer var. Önce büyük duvardan kurtulmak lazım. Bağımsız hale gelmek lazım. iki a artı dört eksi altı eşittir iki. Evet. Bir de iki a artı dört eksi altı eşittir eksi iki. Yani sonucun iki olabilmesi için şu içerideki ifadenin ya ikiye ya da eksi ikiye eşit olması lazım. Mutlak değer iki a artı dört eşittir. Eksi altı diğer tarafa atarsam sekiz. iki a artı dört eşittir. Eksi altı diğer tarafa atarsam dört. Bazen bu tür sorularda biri pozitif çıkıyor, diğeri negatif çıkıyor. Mesela diyelim ki şurası eksi dört olsaydı o zaman biz diyecektik ki mutlak değerli bir ifade negatif bir sayı eşit olmadığından dolayı bunu atarız diyecektik. Bunun bunda herhangi bir değer alamaz derdik. Ama burada da ikisi de pozitif çıktı. sekiz olabilmesi için iki a artı dört eşittir sekiz, iki a eşittir dört, a eşittir iki. iki a artı dört eşittir eksi sekiz, iki a eşittir eksi on iki, a eşittir eksi altı. Evet. Şurada iki a artı dört eşittir dört, iki a eşittir sıfır, a eşittir sıfır, iki a artı dört eşittir eksi dört. Evet. iki a eşittir eksi sekiz, a eşittir eksi dört. A değerlerinin toplamı kaçtır? iki, eksi dört, eksi sekiz, eksi sekiz. Evet, cevabımız Bursa. Evet, bakıyoruz bu soruda da yine mutlak değerli bir ifade var. Şunun içi ya beş, beşin mutlak değeri beştir ya da eksi beş. Mutlak değer x eksi bir eşittir beşe. Mutlak değer x eksi bir eşittir eksi beşe. Eksi biri diğer tarafa attım. Mutlak değer x eşittir altıya. Eksi biri diğer tarafa attım. Eksi dörde. Evet. Bakın burada biraz önce ifade ettiğimiz, bir önceki soruda ifade ettiğimiz şekliyle mutlak değerli bir ifade negatif bir sayı eşit olamaz. Eksi dörde eşit olamaz. Yani x'e siz ne verirseniz verin, mutlak değerini aldığınız zaman değer itibariyle pozitif olmak zorunda veya sıfır olmak zorunda. Negatif olamaz. O zaman burada herhangi bir değer alamaz.
Mutlak değer x eşittir altı olabilmesi için x'in altıya ya da eksi altı eşit olması lazım. X değerlerinin çarpımını soruyor. altı ile eksi altının çarpımı eksi otuz altı. Dolayısıyla cevabımız Adana. A küçüktür sıfır, A küçüktür B küçüktür sıfır ifadeyi görüyorsunuz. dört A eksi üç B eşittir on, B eksi iki A eşittir altı eşitlikleri veriliyor. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Evet gençler, bu tür durumlarda biz ne yapıyorduk? Evet, temsili değerler veriyorduk ve mutlak değerin içinin pozitif mi negatif mi olduğunu tespit etmeye çalışıyorduk. Pozitifse olduğu gibi negatifse eksiyle çarparak çıkarıyorduk. Şimdi B sıfırdan küçük eksi bir, A da B'den küçük eksi iki. Peki burada yazarsam, şurada yazarsam, temsili olarak yazarsam, A gördüğüm yere eksi iki yazdım, B gördüğüm yere eksi bir yazdım. Eksi sekiz oldu. Artı üç oldu. Eksi sekiz artı üç eksi beş. O zaman eksiymiş. Bakın bulduğum sayı değerini oraya yazmıyorum. Sadece mutlak değerin içinin negatif mi pozitif mi olduğunu tespit etmeye çalışıyorum. B gördüğüm yere eksi bir yazıyorum. A gördüğüm yere eksi iki yazıyorum. Evet. Eksi dört artı dört artı üç. O zaman demek ki şurası da artıdır. Öyleyse şurası, şurası negatif olduğuna göre eksiyle çarparak çıkarırız. dört a eksi dört a artı üç b eşittir ona. Evet, eksiyle çarptık. Bunu da olduğu gibi çıkarırız. B eksi iki a eşittir altıya. A artı B toplamı kaçtır denilmiş. Şimdi yok etme metoduyla bulabiliriz. A artı B ifadesine ulaşabilirsek yapabiliriz. Evet. Bakalım. Eksi dört a eksi iki a. Ben şunu eksi iki ile çarparsam eksi iki ile eksi iki a'nın çarpımı artı dört a. Eksi dört a artı dört a yok etme metoduyla a'dan kurtulabiliriz. Evet, bunu yok etme metodunu hemen hemen hepiniz biliyorsunuz. Evet, eksi iki b eksi iki b artı üç b artı üç b eksi iki b b kalır. Artı dört a eksi dört a gitti. Eşittir. Eksi iki ile altı çarparsam eksi on iki, eksi on iki, on, eksi iki olur. Evet, B'yi bulduk. Herhangi bir yerde B'yi yerine yazarsam, şurada yazalım. Eksi iki, eksi iki a eşittir altı. altıyı bu tarafa, eksi iki a'yı bu tarafa atarsam, eksi iki, eksi altı eşittir iki a, iki a eşittir eksi sekiz, a eşittir eksi dört. Bakın, A eksi dört, B eksi iki ve sıfır. Sıralama doğru. O zaman A eksi dört, B eksi iki toplarsam eksi altı. Evet gençler, sıradaki sorumuz A küçüktür, B küçüktür, sıfır küçüktür, C olmak üzere olduğuna göre C kaçtır demiş. Bakın burada A artı bir eşittir altıya. O zaman hemen ne yapıyorum? A artı bir eşittir altı. A artı bir eşittir eksi altı. Evet. Şurası ya altı olacak ya da eksi altı olacak. A eşittir beş. A eşittir eksi yedi. Bakın A sıfırdan küçük olduğu için ne yapıyorum? A'nın eksi yedi kısmını alıyorum. A gördüğüm yere eksi yedi yazıyorum. O zaman eksi yedi artı B, yani B eksi yedi. B eksi yedi eşittir sekize. Bunun B eksi yedinin sekize eşit olabilmesi için B eksi yedi eşittir sekiz. B eksi yedi eşittir eksi sekiz. O zaman B eşittir on beş. B eşittir eksi bir. B sıfırdan küçük olduğu için eksi biri alıyorum. Bu da gitti, bu da gitti. B'yi eksi bir bulduk. Evet. Eksi bir eksi C eşittir beşe. O zaman eksi bir eksi C eşittir ya beş olur. Eksi bir eksi C ya da eşittir eksi beş olur. Şurası ya beşe ya da eksi beşe eşit olacak. Eksi C'yi bu tarafa atalım. beşi bu tarafa atalım. O zaman C eşittir eksi altı. Eksi C'yi bu tarafa atalım. Eksi beşi bu tarafa atalım. C eşittir dört. C sıfırdan büyük olduğu için şunu aldık. C kaçtır? dörttür. Cevabımız Diyarbakır. A ve B gerçel sayılar için mutlak değer A iki eşittir. O zaman A ya iki ya eksi iki. B üç ya da eksi üç. C beş ya da eksi beş veriliyor. Buna göre toplamının alabileceği en büyük değer kaçtır? Evet, toplamının alabileceği en büyük değer. Şimdi çıkarma işleminin en büyük olması için en büyük olması için şunu en büyük alacağım. Şunu da en büyük alacağım. Değil mi? Çıkarma işleminin en büyük olabilmesi için A'nın büyük, B'nin küçük olması lazım. A'nın büyük, A büyüdükçe çıkarma işlemi büyür. B küçüldükçe çıkarma işlemi yine büyür.
Evet. O zaman ben A'ya iki, en büyük değer ikidir. iki verdim. B'ye de en küçük değerini vereceğim. Eksi üç artı. Bakın B'ye ben ne verdim? Eksi üç verdim. C'ye çıkarma işleminde, evet çıkarma işleminde biliyorsunuz en büyük olması lazım. O zaman şunun büyük, şunun da küçük olması lazım. Şimdi B'ye ben eksi üç verdim. C'ye eksi beş verirsem eksi beş. Bakın ne oldu? Artı iki oldu. Ama biz bu yorumu yaparsak sayısal olarak yapmış oluruz. Değer olarak. Mutlak değer alımında mesela diyelim ki şurası iki oldu. Bir de eksi yedi olsa eksi yedinin mutlak değeri daha büyük olmaz mı? Olur. O zaman bunu dikkate alacağız. Dolayısıyla eksi üç artı beş iki olur. Ama ben bunun yerine eksi üç beşi yazarsam, eksi beşi yazarsam, evet C gördüğüm yere beş yazarsam, B gördüğüm yere eksi üç yazdım, A gördüğüm yere de iki yazdım. Bakın burada oluşan ifade iki artı üç beş eder. Eksi eksinin çarpımı artı. Artı. Bakın şuraya dikkat edelim. Eksi üç eksi eksi beş artı beş artı iki şuradan artı ikinin mutlak değeri de iki olur. Şuraya şu şekilde yaparsak eksi beş değil de beş yazarsak o zaman eksi sekiz eşittir sekiz olur. Dolayısıyla şu daha büyük oldu. O zaman beş artı sekiz eşittir on üç. Cevabımız Edirne. Evet, dikkat etmek gerekir. Yani B eksi C ayrı, mutlak değer B eksi C ayrı. O zaman biz mutlak değer üzerinden düşüneceğiz. Sorumuzu dikkatle okuyoruz. X eksi üç eşittir üç eksi x. Ne yapılmış? Eksiyle çarpılmış. O zaman demek ki şu ifade eksiymiş. Evet. Veya sıfır da olabilir. Çünkü x'e üç verirsem üçten üç çıkarsa sıfır, üçten üç çıkarsa sıfır. Evet. Biliyorsunuz sıfır sayısı nötrdür. Pozitif de negatif gibi de düşünebiliriz. Bakın y artı iki olduğu gibi çıkmış, o zaman pozitif. Demek ki içi pozitiftir ki olduğu gibi çıkmış veya sıfırdır. O zaman x eksi üç küçük eşittir sıfır. Y artı iki büyük eşittir sıfır. Evet. X küçük eşittir üç. Y büyük eşittir eksi iki. Koşulunu sağlayan x ve y değerleri için x eksi y farkı en çok kaçtır?
Evet, şimdi biz x ile y için x'in ve y'nin hangi sayı kümesine ait olduğunu söylenmemiş soruda. Dolayısıyla reel kabul edeceğiz. Reel kabul edince de o zaman oluşturmamız lazım. Öyleyse x bana lazım. X burada var. X büyüktür eşittir üç. Bir de eksi y lazım. Eksi ile çarptığım zaman eşitlik yön değiştirecek. Eksi y küçük eşittir iki oldu. Alt alta toplarsam biliyorsunuz eşitliklerde toplama işlemi var. Çıkarma işlemi yok. X eksi y küçük eşittir beş. O zaman en çok beş eşittir beşten küçük olacak. En çok beştir. Evet sevgili gençler, iki x eksi on altı ifadesini en küçük yapan x değeri için. Şimdi iki x eksi on altı ifadesini mutlak değerli bir ifadenin alabileceği en küçük değer nedir? Mutlak değer ifadesi negatif olabilir mi? Olamaz. Sıfır olabilir mi? Olur. Pozitif olur mu? Olur. E madem sıfır ve pozitif olacak, o zaman demek ki mutlak değerin alabileceği en küçük değer sıfırdır. Peki sıfır olabilmesi için içinin ne olması lazım? Sıfır olması lazım. O zaman iki x eksi on altı sıfır olmalı. iki x eşittir on altı, x eşittir sekiz. Evet, x'i bulduk. X değeri için ifadesinin değeri kaçtır? on altı eksi üç çarpı sekiz. on altı eksi yirmi dört, üç kere sekiz yirmi dört, eksi sekiz eşittir sekiz. İki mutlak değerli ifade toplanmış sıfır olmuş. Bakın, mutlak değerli ifadeler şunlar. Bir toplama işleminin sonucunun sıfır olabilmesi için, evet, mesela mantıksal o da göz önüne getirmek için, somutlaştırmak için yapıyorum. Eksi üç ile artı üçü toplarsanız sıfır olur. Artı on ile eksi onu toplarsanız sıfır olur. Evet, toplama işlemi ya. Peki bu iki mutlak değerli ifadeden biri pozitif, biri negatif çıkabilir mi? Çıkamaz. Yani mesela burası eksi üç, şunun mutlak değerinin tamamı. Şunun sonucu eksi üç, şunun sonucu da artı üç olabilir mi? Olamaz. O zaman tek bir çare kalıyor. Sıfıra sıfır. Yani şu sıfır olacak, şu da sıfır olacak. iki a eksi sekiz eşittir sıfırdan iki a eşittir sekize, a eşittir dörde. Evet, a'yı dört bulduk. A'yı yerine yazacağız.
dört eksi iki b artı on iki eşittir sıfırdan. dört on iki daha on altı eşittir. Eksi iki b'yi diğer tarafa attık. sekiz. Evet, b kaçmış? sekizmiş. Cevabımız Diyarbakır. Evet değerli kardeşler, diğer bir sorumuza geçiyoruz. Mutlak değer x artı mutlak değer eksi iki x eksi dört x. Bakın. Bununla ilgili ön bilgi verelim. Önce bir açıklama yapalım. Mutlak değer içerisinde çarpma işlemi varsa, mutlak değer içerisinde bölme işlemi varsa ki y sıfırdan farklı olacak. Çarpmada ve bölmede mutlak değerli yani ifadeleri ne yapabiliyoruz? Ayrı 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 yazabiliyoruz. Veya ayrı ayrı yazdığımızı bütünleştirebiliyoruz. Dolayısıyla mutlak değer x artı, evet, mutlak değer eksi iki x dediğimiz zaman aslında eksi iki ile x çarpılıyor. Bunu biliyoruz. Mutlak değer eksi iki çarpı mutlak değer x eksi mutlak değer dört çarpı mutlak değer x eşittir eksi üçe. Şimdi devam edelim. Mutlak değer x artı mutlak değer iki ikidir. iki eksi dört mutlak değer x eşittir eksi üçe. Bir tane, iki tane daha üç tane, üç taneden dört tane çıkarsa eksi bir olur. Yani eksi mutlak değer x eşittir eksi üç. Her iki tarafı eksiye çarparsam mutlak değer x eşittir üç. Yani x eşittir üç, x eşittir eksi üç. Cevabımız evet, x'in alabileceği değerler çarpımı demiş. üç ile eksi üçü çarparsam eksi dokuz. Bugünkü dersimizin son sorusuna geçiyoruz. Evet, çözdüğümüz önceki sorularda şunu anlatmıştık. Bir çıkarma işlemi mutlak değerin içerisinde bir çıkarma işlemi varsa terimlerin yerini değiştirebiliyorduk. Dolayısıyla dört eksi x, x eksi dört. dört eksi x'i çıkarmada yer değiştirebiliyordum. X eksi dört yazabiliyordum. Artı x eksi dört eşittir on. İki tane oldu. X eksi dört eşittir on. iki diğer tarafa bölü olarak gönderdim. beş. Evet, x eksi dört eşittir beşe. Dolayısıyla x eksi dört ya beştir. beşin mutlak değeri beş olsun. X eksi dört ya da eksi beştir. Eksi beşin mutlak değeri beş olsun. X eşittir dokuz. X eşittir eksi bir. X değeri toplamı kaçtır? dokuz ile eksi biri toplarsam sekiz. Cevabımız Ceyhan. Evet sevgili gençler, bugünkü dersimizin böylelikle sonuna geldik.
Bir sonraki dersimizde yine mutlak değerle ilgili sorular çözmeye devam edeceğiz. Daha bir pekişsin ve farklı bazı soru stillerini çözmek için evet devam edeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.